Merhaba Ahıska Gençlik. Öncelikle herkesi selamlıyor. Hayırlı günler diliyorum. Birçok olay var açıklamamız gereken ve bu yüzden sizleri şu anda rahatsız etmekteyim. Öncelikle biliyorsunuz 23 Nisan'da bir yarışma düzenledik. Yarışmada aslında çocukları yarıştırmadık. Çocukların videosunu gönderen ailelere işte şöyle 19 kişilik 19 video yarıştırıldı. O aileler işte çocuklarının videosunu paylaşıyordu bu farklı gruplarda. En çok hangi video izlenirse ona hediye vereceğimizi, ilk 6'ya, yani ilk 6 videonun sahibine hediye göndereceğimizi sözünü vermiştik. Hediyeleri aldık. Fakat şu anki mevcut durumdan dolayı birkaç defa PTT'ye gittim. Kuyruk var, yani sıra kuyruğu var. Bayağı bir uzun kuyruklar var. Dolayısıyla gönderemedim. Birkaç gün daha sabretmenizi rica ediyorum. Çünkü birkaç mesaj aldım bu konuyla ilgili ailelerden. Hediyeler hazır. Evimizde bekletiyoruz. Düzenledik hediyeleri. Adresler de var. Sadece ve sadece gönderme problemimiz var. Hatta başka bir kargo geldiğinde bize rica ettim ki yani evden alabilir misiniz bu kargoları? Ben evden versem göndersek. Ama abone olmadığım için o kargolara, yani sürekli yani bir kargoya abone olmam lazım kargo şirketine ki öyle bir şey yapabileyim. Ama sürekli bir yerlere kargo göndermeyeceğim için de boşuna abone olmak istemedim. Dolayısıyla şu anlık gönderemedim değerli dostlar. Evet, bir de bizim bu konuyu <laughs> açıkladığıma göre diğer konuya geçmek istiyorum. Acele ediyorum çünkü sizlerin de değerli vaktinizi almak istemiyorum. Bayağıdır da yayın yapamadık. Çünkü gerçekten çok meşgulüz. Gerçekten sürekli halkla iç içeyiz. İnsanlarla mesajlaşıyoruz. Durumlarını öğreniyoruz. En kritik durumda olan, en çok ihtiyaca sahip aileleri bulmaya, tespit etmeye çalışıyoruz. Ve istiyoruz ki erzak kumanyalarımızdan onlar yararlansın. Hani insanlar bize gönderiyor, bize güvenip bir miktar para gönderiyor ya, o paralar boşa gitmesin. Yani imkanı olan ailelere gitmesin. Sadece ihtiyaç sahibi ailelere gitsin diye tespit etmek durumunda kalıyoruz, seçmek durumunda kalıyoruz aileleri birbirinden. Özellikle mesela vatandaş olanlar başvuruyorlar. Vatandaş olanlara biz şu açıklamayı yapıyoruz herkese. Siz vatandaşsınız. Devletimiz zaten vatandaşlara mevcut durumda Gereken yardımları sağlıyor. Gerek kira yardımı olsun 1000 lira, gerek erzak yardımı olsun, Kızılay'dan gidiyor mesela. Kimine geç, kimine erken gider. Bu tartışılır ama yine gidiyor, yani herkese gidiyor. Bu bir kesindir. Dolayısıyla biz de ne yapıyoruz? Vatandaş olmadığı için hiçbir sosyal güvencesi olmayan, evine para getiremeyen, geliri olmayan, işi olmayan, özellikle mesela hastalar var. Mesela biz listemizde 3 koronavirüsa yakalanmış, Covid-19 virüsüne yakalanmış 3 aileye mesela yardım gönderdik. Onlar da teşekkür ettiler sağ olsunlar gönderenlere. Allah razı olsun hepsinden. Yani bu durumları tespit edip bu ailelere yetişmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla zamanımız gidiyor ve burada çıkıp bir açıklama da yapamıyorum. Öncelikle nasıl başlandı bu olay? Bir ihtiyaç sahibi aileyle ilgili bir bilgi gönderdi. Biliyorsunuz biz para toplamayız. Bugüne kadar hiç kendimiz toplamadık parayı. Ne yaptık? Mesela eğer bir ihtiyaç sahibi bir aile varsa, örneğin mesela Kazakistan'da Zülfiye teyze vardı, evi yoktu. Bize ulaşmışlardı ki yardımcı olur musunuz? Bize haber göndermişlerdi. Biz de ne yaptık? Videoyu hazırladık, paylaştık. Konuyla ilgilenenlere Zülfiye teyzenin hesap bilgilerini gönderdik. Ve insanlar bu şekilde yardımcı olabildi. Sonra mesela Bursa'da bir hasta çocuk vardı. Allah rahmet eylesin, rahmetli oldu. Ama biz de zamanında mesela elimizden geleni yapmaya çalıştık. O konuda da mesela daha sonra mesela bir hastamız vardı Bursa'da. O zaman da ne yaptık arkadaşlar? O hastanın bilgilerini veriyorduk, hesap bilgilerini. Kim yardımcı olmak istiyorsa ona yönlendirdik. Bizim şu anki yardım kumanyası olayımızda şöyle oldu değerli dostlar. İlk kez bize bir şey gönderdiler. Bir ihtiyaç sahibi bir ailenin bilgilerini gönderdiler. Biz de ne yapalım ne yapalım paylaştık bu konuyu ve bir kişi yardımcı olmak istedi. Biz ona bilgiler gönderdik. Dedi ki hayır, ben kendim gitmek istemiyorum. Eğer mümkünse siz gidebilir misiniz? Siz alışveriş yapabilir misiniz dediler. Biz de tamam dedik. Aldık parayı, üzerimize zimmetli olan parayı aldık ve İnegöl'de arkadaşlarım vardı. O arkadaşlara rica ettim ki bu alışveriş yapabilir misiniz bu parayla? Yaptılar. Sağ olsunlar, o aileye yetiştirdiler değerli dostlar. Ailede çok teşekkür etti gönderen kişilere sağ olsunlar. Ve biz bunun haberini paylaştık ki böyle böyle bir şey yaptık. Bundan sonra ihtiyaç sahibi aileler bize ulaşmaya başladı. Sonra iki aileyi daha yaptık. Bir yardımcı olduk orada.
Gönderenler dostlarımız sayesinde o iki aileye daha yardımcı olduk değerli dostlar. Ve sonra listemiz kabarmaya başladı. Listemiz kabarınca mesela 100 kişi ihtiyaç için başvuruyor. Mesela yardım almak için başvuruyordu. 5 kişi yardım vermek için başvuruyordu. Dolayısıyla büyük bir fark olduğu için arada biz de yetiştiremiyorduk ve bu işi paylaştık. Şeyle yaptık. Dedik ki mesela kim isterse listeden bilgileri verebiliriz. Onlar kendileri de gidip o ailelere ulaşabilirler diye. Bunu yaptık birkaç defa. Fakat şunu fark ettik. Örneğin mesela A ailesinin bilgisini bir hayırsever kardeşimize gönderdik. O gitti mesela A ailesine 200 liralık alışveriş yaptı. Dedi ki benim elimden şu anda bu geliyor, bunu yapabilirim dedi. 200 liralık alışveriş yaptı. B ailesinin bilgilerini de diğer hayırsever arkadaşımıza gönderdik. O gitti 500 TL'lik alışveriş yaptı aileye, o B ailesine. Ondan sonra et aldı, dana eti aldı mesela ve cebine de 100 dolar para koydu. Böyle olunca ne oldu arkadaşlar? Bir adaletsizlik oldu. Yani çünkü bir aileye 200 lira gitti, bir aileye hem 500 TL gitti, hem et alındı, hem 100 dolar verildi eline. Ve dolayısıyla bu ihtiyaç sahibi aileler genellikle şöyledir. Mesela birine yardım götürdüğümüzde diğer o götürdüğümüz aile mesela diğer akrabaları bundan haberdar oluyor. Nereden geldi, nasıl geldi diye. Birbirleriyle haberdar oldukları için mesela A ailesine 200 TL, B ailesine 500 TL'lik alışveriş ve değerli dostlar hem et hem de 100 dolar para nakit verilince bu iki aile birbirleriyle irtibatta ve ne oluyor ortada? Şöyle olmuş oluyor. Ahıska Gençlik bir aileye 200 TL verdi, bir aile hem 500 TL'lik alışveriş hem yani böyle oldu, biliyor musunuz? Biz adaletsiz görünmeye başladık. Dolayısıyla bu işin tek çözümünün artık parayı yani gelen destekleri kendimizin toparlayıp her aileye eşit miktarda paylamamız gerektiğini aramızda düşündük. Madem bu işi yapıyoruz, herkese eşit yapılsın ya da hiç yapmayalım. Hiç yapmayalım desek şimdi elimizde liste var. İnsanlar bizden umutlu. Böyle de olmuyor. Yani gerçekten her geçen gün hangi aileye gitsek kötü durumda. Ha bu arada aileler içinde bize başvurup iyi durumda olanlar da var. Onların kalbini kırmıyoruz. Gittiğimizde yine bırakıyoruz o kumanyaları ama rica ediyorum, imkanınız varsa, evinizde yaşayan maaş alanınız varsa, vatandaşlığınız varsa lütfen bu yardım kampanyamıza almak için başvurmayın. Rica ediyorum. Şimdi çünkü biz imkanı olmayan, evinde maaşı olmayan, Daha ağır durumda olan insanlara bu yardımları yapmaya planlıyoruz. Yani tamam, evinize kadar geliyoruz, kalbinizi kırmak istemiyoruz ama siz de bizim durumumuzu artık fark edin. Çünkü diğer insanların hakkına girmiş oluyorsunuz. Size mesela vatandaşlığınız varsa er ya da geç belediyelere, devletimize başvurduğunuzda size mutlaka o yardımlar gelecektir. Ha er ya ha geç yani, ama gelecektir. Geliyor da, çok insanı duyuyoruz, geliyor. Ama vatandaşlığı olmayan insanlar bu sosyal yardımlardan yararlanamıyorlar. Özellikle bizim şenligimiz Ahıskalılar bu sosyal yardımdan yararlanamıyorlar. Sokağa çıkma yasağı, ne bileyim koronavirüs falan derken de biliyorsunuz Bursa'da özellikle mesela bizim Ahıskalılar çalışıyorlar ikametle, sadece ikametle çalışıyorlar, vatandaşlıkları yok ve işçi azalmasına gidildiği takdirde çıkarılmasında ilk tercih her zaman Ahıskalılar oluyor. Çünkü vatandaşlıkları yok. Vatandaşı hemen çıkaramazlar. Çünkü vatandaşı çıkarttıklarında iş sahipleri, patronlar ne yapıyor? Tazminat ödemesi gerekiyor vatandaşa. Öyle değil mi? Yani patron kendi başına bir vatandaşı çıkaramaz işten. Niye? Çünkü tazminat ödeyecek. Dolayısıyla ne yapıyor? Burada bir şey var, yani bir şans var ona doğuyor ki işte hazır ikameti yok. Bir Ahıskalı ikameti yok. Bunu zaten gayri resmi çalıştırıyorum. Sonuçta bunu çıkarsam da benim için hiçbir değişiklik olmayacak. Ne yapıyor? İşçi azalmasına girdiğinde ilk çıkaracağı kişi ikameti olmayan Ahıskalı oluyor. Dolayısıyla bizler ne yapıyoruz? Bu mağdur ailelere, bu Ahıskalı mağdur ailelere yardımlarımızı ulaştırmaya çalışıyoruz. Evet, birçok aile bu duruma düşeceğini hiç hesaplamamış doğrusu. Yani şöyle bir şey, hatta bir ablamızın röportajı vardı. Diyor ki ben bugüne düşeceğimi hiç bilmiyordum. Hiç aklıma gelmezdi. Diyor ki yani bugüne düşeceğim. Evet, kimsenin aklına gelmezdi. Niye? Çünkü günübirlik çalışıyorlar zaten. Günübirlik. Yani gidiyor, kimisi yömiyeye çalışıyor. Mesela günlük evine anca yetiştiriyor. Koronavirüsten dolayı çalışamayınca ne oluyor? Bu günlük getiremeyince evine, dolayısıyla ihtiyaç durumuna düşüyorlar. Biz de bu ailelere yetişmeye çalıştık. O yüzden diyorum ki özellikle vatandaş olanlar, lütfen sizleri reddetmek bizim hiç hoşumuza gitmiyor. Bize başvurduğunuzda vatandaşlığınız var mı diye sorduğumuzda var dediğinizde biz mecbur reddetmek zorunda kalıyoruz. Bunu yapmayın. Yani başvurmanıza gerek yok. Çünkü zaten vatandaş olanlara devletimiz yardım ediyor. Yani Allah razı olsun. Ha, vatandaş olmayanlara da yardım eden kurumlar var bu arada. Onu da sağlanabilirse eşit şartlar, o zaman yardımcı oluyorlar.
Merhaba Ahıska Gençlik. Bugün sizlerden gelen yardımlardan yola çıkarak inşallah 15 aileye yardımlar dağıtacağız. Dün 5 aileyi başka bir yere yönlendirdik. Bugün dediğim gibi 15 aile için yola çıkacağız inşallah. Ve de bir şey söylemek istiyorum. Bu yardımlar için bize başvuranlar oluyor. Şunu söylemekte fayda var. Yani zaten vatandaşlığı olanlar da devletimizden yardım alabiliyor. Sağ olsun. Yardım veriyor devlet. Ama hiçbir yani vatandaşlığı olmayan, hiçbir sosyal güvencesi olmayan ve evinde çalışanı olmayan, evinde hastası olan vesaire, hani bu durumda olan aileler bize ulaşabilir. Mesela evinde çalışanı bazen oluyor, bana soruyorlar. Ya evimizde bir kişi çalışıyor, bize yardım düşüyor mu? <laughs> Yani maalesef, çünkü hiç çalışmayanlar var evinde. Evinde hiç çalışmayanlar var. Onlara öncelik tanıyoruz. Evinde hastası olanlar var, onlara öncelik tanıyoruz. O yüzden lütfen evinde hiç çalışan olmayan, hastası olan ve de Türkiye vatandaşlığı olmayan aileler bize ulaşsınlar ve bize ulaşmak için sadece yalnız videonun açıklama kısmındaki linklerden bize mesaj yollayın. Yani Facebook'tan veya Instagram'dan mesaj atarak bize ulaşabilirler. Teşekkür ederim.
O kadar şey değilim de ona.
Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü
Kadar böyle kimseden bir şey istemedik de.
Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 9. kolimizi ailemize ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var. Buyurun abi.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Geçmiş olsun.
Allah ne muradları varsa ulaştırsın.
Amin, amin. Değerli Ahıska Gençlik, bugün 12. ailemize sizden gelen yardımları ulaştırdık. Ev sahibinin size çok teşekkür ediyor. Sağ olsun diyor. Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 8. ailemize sizden gelen yardımları ulaştırdık. Ev sahibi size çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Çok sağ olun. Var olun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 10. ailemize sizden gelen yardımı ulaştırdık. Ev sahibinin size sözü var. Buyurun abla.
Yardımımızı aldım. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Sağ olun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 11. ailemize sizden gelen yardımları ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var.
Allah razı olsun. Yardımda bulundunuz. Çok teşekkür ederim. Emeğinize, ellerinize sağlık.
Siz sağ olun. Cümlemizden Allah razı olsun. Sağ olun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 5. kolimizi ailemize ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var. Buyurun abla.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizden de Allah razı olsun. Geçmiş olsun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 7. kolimizi ailemize ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var.
Buyurun abi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Tuttuğunuz altın olsun. Makbule makbule geçti.
Sağ olun abi. Sağ olun cümlemizden.
Bu sıralar çalışanlarımız yok. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü dördüncü ailemize sizden gelen yardımları ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var. Buyurun abi.
Allah razı olsun. 14 gündür evdeydik. İşte eşim de evde yatıyor. Onun garantisi var da. İşte benim bitti, işte bir şey diyeceğim yok. Allah razı olsun getirenlerden, yollayanlardan.
Sağ olun. Cümlemizden Allah razı olsun.
Sağ olun.
Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü ilk yardımımızı getirdik. Ev sahibinin size diyecekleri var. Buyurun.
Getirdiler, Allah herkesten razı olsun, sağ olsunlar. Böyle bir proje kurmuşlar. Allah herkesten razı olsun.
Sağ olun, cümlemizden Allah razı olsun.
Sağ olun,
Sağ olun.
Eziyet çektiniz.
Estağfurullah, görevimiz.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü ikinci yardım kolimizi getirdik. Ev sahibinin size diyecekleri var.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sen bir şey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun abla, sizden de Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 6. kolimizi ailemize ulaştırdık. Ev sahibinin size diyecekleri var.
Teşekkür ederiz herkesten ki yardım olduğunuz için. Mutluyuz.
Sağ olun abla.
Sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Değerli Ahıska Gençlik, bugünkü 3. yardım kolimizi getirdik. Ev sahibinin size diyecekleri var. Buyurun abi.
Sağ olun arkadaşlarım, kardeşlerim. Allah razı olsun. Allah ömrünüzü uzak etsin. Her zaman böyle hayırlı günlere, böyle aziz günlere ulaştırsın.
Amin.
Kesize, cefize bereket. Allah razı olsun.
Cümlemizden sağ olun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.